Evet beyler, bayanlar ve saygılı sevgili izlemeyenler. Tristan aldık bu sefer de. Pek şampiyon yok da. Hayırdır oğlum sen? Tamam, bekliyorum. Biz ne aldık ya bu arada eklenti? Bizim elimiz kalkana kadar herifler. Heh, seri atış almışım. Oha. Üstümüzde gözüküyormuş zaten ya. Aa, E'yi direkt patlatıyor bu seri atış. E attığım kişiye vurduğumda. Oha oğlum hileli lan bu. Mevzuya gel Musti. Musti. Telefona konuşuyor şu an. Vurma kule. Ay bu çok iyiymiş yani. E attığım kişi direkt patlıyor yani böyle. E anında patlıyor. Çok güzel. Ya hadi gitsem öldürürüm. AP'den de alıyormuş. Hmm. Neyse olsun. Sana ne gelmiş moruk? Yaptığın iyileştirme ve kalkan.
Dostum kusura bakma.
Estağfurullah. Ne oldu? Önemli bir şey mi?
Ne konuştuğumuz durumla alakalı ya.
Aynen. Anladım.
Bir telefon geldi birinden. Yani aa keşke ulti basıp gelseydim lan. Barış.
Allah. Eyvallah. Lan bir tane daha atıyor bu.
Ne alaka?
Hmm. Şey gelmiş. Eklenti. Ben
Oğlum ya bir şey söyleyeyim mi? Swarm'daki eklentiler gibi olmuş ama aynı. Ya
arenadakiler işte.
Swarm modu çok güzeldi ya.
Güzeldi vallahi. Keşke bir daha geçse. Valla bana seri atış geldi ya. E attığım kişiye bir tane vuruyorum anında patlıyor seri atıştan dolayı. Bak gördün. Aşırı iyi oldu.
Ben
İstemeden yaptım ama mevzuyu.
Eklenti hazır diyor. Geberip gittiğimiz zaman. Ben orada flash attım. 3 kişiyi kışkırttım da bizim takım da vuramadı kimse ya. Var şu AD carry oynadığın zaman ilk item kibirden artık bir vazgeç dostum.
Oo. <laughs> Bak dostumuz bizi tanıyor. Keskin sağanak saldırıya devam geldi.
Tamam, bunu alalım yanımıza.
Menzil 150. Hangisi? Kerberos mu bu?
Bence menzil al sen. Çünkü yaklaşamayacağız bunlara. Öyle duruyor.
Yeri de şey daha saldırıya devam ve keskin sağanak. E'yi attım kişi anında yok olurdu. Ama menzili aldım.
Ne o da doğru ama. Yaklaşamayayım ki. Yaklaşabilsem orayı var ya patlatacağım. O kaynın ölmesi lazım ya.
Menzilim çok arttı lan. 762 şu an. Bombardımansız.
Şuna vurun ya. Keskin sağanak ve saldırıya devam <laughs> anahtar rinlerini kazanırsın diye.
Keskin sağanak ve neydi?
Büsbüyük kar topu 100 yetenek hızı kazandırır.
Ama kar topu atıyor. Ne özelliği veriyor?
100 yetenek hızı. Bunu yenileyelim mi? Saldırılar uzan yok. Bunu da geç. Her dirildiğinde büyüyerek değişken kuvvet ve can ya da küçülerek yetenek hızı ve hareket hızı kazanırsın diyor. Bunu da bir rakip şampiyon hareketsiz bıraktığında iki, tamam bunu alalım. Bu da fena değilmiş. Dayı ultim yok da olsaydı atar kurtarırdım seni.
Tüh lan. Saldırısı mı yok ondan öyle. Ama hasarda üstümüze yok ha. Senin kedi ne yapıyor lan?
Bizim abisi güzel. Çok akıllı. Hiçbir problemi yok bu aralar çok şükür.
İyi çok şükür. Allah ömür.
Çok zor zaman. Beni var ya çok canımı sıktıydı o zaman var ya eşek sıpası. O kadar moralimi bozmuştu ki. Gelin dayı buna. Ya dayı amına koyayım ne alaka ya. Çık çık. Jom. Wow.
<laughs>
Benim sayemde mi demem lazım? <laughs> Varmagoh mu alsak ne alsak ya? Donuk daha mantıklı.
Hayır. Seri atış diyoruz. Bak şimdi.
Bunun kutusunu tövbe estağfurullah tövbe ya. Ya Resulullah ya. Sakın arkadaşlar küfretmeyin. Küfürü bırakın.
Belli bir yaştan sonra anlıyorsunuz gerçekten küfürün ne kadar kötü bir şey olduğunu. Dostum ben trade'e giremiyorum. Benim tek sıkıntım o ya.
Öldüm lan. Lan ananı sen de götürürüm.
Ah lan!
Tamam, onu da götürdüm, sıkıntı yok. Bir dakika, bu savaşı izlemek istiyorum eklentiden önce. Sana da eklenti gelemedi tabii. 11 olmana ne kadar var? Evet, şimdi bakalım ne gelmiş. Vampirlik gelmiş. Takım arkadaşım beni iyileştiremez.
Bana geldi eklenti 1250 can kazanırsın ama verdiğin hasar %10 anını alt etme halinde yakındaki rakipleri %60 yavaşlatan ve mevcut canlarına bağlı olarak hasar veren bir patlamaya yol alır diyor. Hmm. Geldim. Ben çıkamayacağım buradan. Burada da bir tanesi var. Çok güzel. Shen var ya support'ta da çok güzel oynanır aslında.
Oynuyorlar bir ara.
Jungle'da da oynuyorlardı lan.
Çok eski canlı. Çok çok eskiden oynuyorlardı.
Net video çıkartmak için var ya.
Ama hala oynanır ya.
Tamam ormanda şu an her türlü şampiyon oynanır ki. Dostum arkamda oynasanız.
Öyle. Adamlar tekliyor ya, o sıkıntı.
Zoe, Vlad. Bizde şey yok ya. Sen dışında sürekli hasar verebilen biri yok ya. GP komboyu oturtacak. Edecek filan.
Bende sürekli vardı işte. Adamlar yaşatmıyor.
Sen dışında kimse yok işte.
Yaşatsa ne? Hayır, ellerim üşüdü ama.
Arkadaşlar bu arada Barış izlemeyi unutmayın. Videolarınıza yorum atın. Eksik gördüğümüz yanları bize söyleyin ki biz de ona göre bir yol izleyelim. Doğru değil mi Barış dost?
Eksik yan. Tanıdık YouTuber.
Kim?
<laughs> Öyle öyle yükseliyorlar ya şeyler. YouTuber'lar. Ünlü biriyle.
Nasıl yani lan?
Ünlü bir tane YouTuber'la video çekiyorsun. Patlıyorsun sen de. Bak. Mevzuyu diyorsun. Aa, herif bariyerle birlikte bile kesti.
Ya biz bunu öldürene kadar canımız çıkar ya. Dayı bakayım. Kanka bizim seni şu an kesmesi normal ya.
Bir de gölge alevi var yani. Barış bugün TFT'de Tagron mu Targon mu ne ondan gittim Aphelios'lu şeyden, tamam mı? Allah seni inandırsın.
Karbon muymuş lan Aphelios? He,
Bu kadar şey olamaz ya. OP olamaz. Önüne de birkaç tane tank koydum. Ağzına tükürdü ortalığın. Yanına da Zoe'yi aldım. Zoe E'sini kullanıyor ama iki tane atıyor böyle. Bir koyuyor. Gittim bir de ona kritik şeyi verdim. Tek atıyordu. AD'lerler zaten bir koyuyordu, yarı cana iniyordu. TFT çok güzel sarıyor bu aralar.
biliriz dost. Hı, girmez miyiz?
Var senin için ulti bekletiyorum abi, base'deyim.
Öldü. Biraz daha bekleteydin ya. Aa, buradan vurabiliyorum ben.
İşte o yüzden iyi oldu. Vur ama.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Ya buradan patlatırım ben bu kuleyi.
Vallahi
Lan çok iyiymiş lan.
salak bana attı ultiyi. Lan Barış'ı öldürmeyin lan. Barış ölme.
Bu bendeki bu E ile patlayan hasar ne lan böyle?
Hasan.
Seri atış anında E'yi patlatıyor ya, o hasar inanılmaz oluyor aniden patlayınca. Bak mesela şuna iyi izle. Dur, atamadım E'yi. E'yi atamadım halde hasara bak.
Yarayacağım vurdun adama. Çık çık.
E'yi bak şimdi dur. Dur dur dur, E'yi atacağım.
Oğlum öleceğiz lan.
Senin W'da durayım dedim de adamlar AP çıktı.
Oh.
Rıza baba. %15 mutlak sömürümü 60 saldırı hızım. Çok sıkıntı.
Saldırırız ya.
Ama bende %30 mutlak sömürü var zaten. Üstüne 45 olsa. Ama saldırı hızı daha iyi yani. Doğru diyor. Pat aldık.
Kanka her zaman saldırırız daha iyi. TFT'de de bu böyle. Saldırının iyi olmadığı bir senaryo yok. Dayı ne kadar hızlı vurursan o kadar iyi. Hep kime girersin yani. Mesele hızlı vurmak dostum. Çok vurmak değil.
Aynen öyle, hızlı tepki.
Seri tetik.
<laughs> Şimdi son itemi ne alak? Bence bunu alıp sonra da kana susamış gibiyim.
Bak şimdi. Üf,
Çok güzel. Gel oyna arkamdan, oyna, korkma. Ultim de var. İyi oldu bunu.
yavşağa bak. Bak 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 bak.
Bana vurabileceğini sanıyor amına.
Birini tutabilir mi? Eyle. Herhangi birini.
Tutarım.
Dur tamam sakin. Seri atışım yokmuş. Ben de diyorum niye tek yemedi o adam.
<laughs> Ben tek yedim lan.
Oha benim hasarı gördün mü?
Çok güzel vurdun çok. Ama
Sana yetişemedim.
arkadaşlar videoya 10 like gelirse Enes Batur'la video çekeceğiz.
Enes Batur'a nasıl ulaşamıyorum ya.
<laughs> Nasıl
Biz nasıl ulaşacağız? Böyle imkansız şeyler söyleme.
Balığıyım.
Seni sen
Balığı.
Çatışma fazla beklemez.
Dostum keşke küfür etmeseydin.
Oo, bariyer bastım küfür edin derken.
Sana hiç yakış.
Eyvallah yakışmadı ya bana. Cidden.
Olmadı. Anlaşmayı bozdun.
Vallahi sattık lan. Sırf onu keseceğim diye. Gıcık oldum ibneye.
Zyra tutar ya.
Zayra.
Diyeceğim de Zyra. <laughs> Ben bu Garen'i hiç göremiyorum ortalıkta. 11 kili var ama.
12.
Arkadaş biraz ağır hasarlı. Barış'ın araba gibi. Motor yedi araba. <laughs> Motor yemedi daha doğrusu arkadaşlar.
Ben yedim ama.
Barış'ın arabasının motoru yandı. Motor yok oldu. Hayır.
Ben yedim dostum motoru.
Amumuya bak lan.
Ama mı?
Köpeğe sıkmışlar lan. <laughs> Burayı ona ekle. Edit ekle. Köpeğe sıkmışlar. <laughs>
Yalnız önce isabet ettirmen.
Ay, ay.
Onivia.
Benim de adım Anemi olsa ben de birinci <laughs> olurum. Biliyor musun Barış onu?
Ne ondan dedim zaten.
Benim de adım Anemi olsa ben de birinci olurum.
Onivia. İsme bak.
Öyle mükemmel bir hero. Senin ölmüş olman lazım ama ya. Barış kaçalım buradan.
Bak hele gelene geçen ha. Tutabilir mi?
Oğlum ya küfür edeceğim dostum olmayacak. Ha bana öldü. Hayır herifler salmıyor la.
Dostum elimden geleni yaptım.
Ama evet.
39 asistle oynuyorum.
Çok güzel korudun, eline sağlık. Bana birazcık daha
Arkadaşlar bundan lobide dönen senaryoyu söyleyeyim mi? Kanki ADC gelirse bana tank oynar mısın dedi. Ben de tamam dedim yani. Video için yapıyorum bunları.
e, niye support itemi yok dostum peki?
Barış'ın işine. Dostum gerek duymuyorum support sistemine ya.
Garen'i izle Garen. Nitelik alabiliyoruz bu arada ha, unutma.
Ne yapabiliyoruz?
Nitelik alabiliyoruz yani pot içme.
Ha tamam.
Paran şey olunca. Ben şu an fullüm.
Param olursa. Param olursa.
Gel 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 yine C dostla birlikte.
Dostum orada dur bana biraz yakın olsan keşke ama. Selamun aleyküm. Barış E yok.
Oğlum nasıl vuruyor ya bu kadar bu? Tamam kaçıyorum ben ya, sıkıntı yok. Desene sen kaçıyorsun da biz ne yapıyoruz?
Ben oğlum ben öldürmeleri adamların 5 saniye sürüyor. Sana 1 saniye sürüyor.
Ne?
<laughs> Sonra pişman oldum. Şurada durunca ikisini bak kayın burada burada gel gel. Gel o babayın senin o şerefine tüküreyim gel.
Aynı tank kasmış.
Ya dayı bu Garen niye susturmuyor? Öldü. Kayn öl artık.
Tank kasmış ya, ölmüyor herif. Şu Fizz beni korkutuyor bir tek ya.
Ben öldüm. Ignite bastım ama bir can şurada bir can şurada bir can adam.
Hallederiz ya, sıkıntı değil. Halledecekmiş. Fizz, ay Fizz diyorum, Garen kötü ya.
Lan görmedim ki adam oyunda diyorum ya sana. Sustur mustur hiçbir şey atmıyor.
Hmm, benim menzile bak.
Nitelik ne kadar alınıyor dostum?
750 mi 850 mi ne? Solda bak.
Nitelik ilavesi.
Ha 750.
Aldım. 11 yetenek hızı alayım ben ya. Bir tane daha alayım. Bekleyin. Ultim var. Sen oyunda mısın?
<laughs>
Biraz daha yetenek hızı alalım.
Oğlum çok iyi.
Bendeki bu hasar ne? Menzil ne?
Bendeki kalp sen de olsa taşıyamazsın. Onanın o amımı yok oldu lan. Oldu benim <laughs> içimde patladı adam.
Keseriz onu.
<laughs> Geri zekalı.
Ya siktir git Fizz. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? 5000 can, 5000 para var. Dur bitirme bitirme. Bitirme bitirme yani. Çık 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 çık.
Dostum bence bitirelim bak kaybederiz.
Yo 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 bizde bizde.
Ne zaman böyle yap. Emin misin?
Bizde bizde.
Tamam çıkıyorum ya.
Dostum videodayız yani. <laughs>
Oğlum işte kazanalım.
Sence gerek var mı?
İyi oynadığımızı düşünsünler ya. Kötü oynamıyoruz da.
Tescilleyelim mi?
Bence. Onanın oy.
Oğlum yani hasarı görmüyor musun sen? Ne olabilir ki?
Bitti dostum. VPGG easy. Arkadaşlar Barış izlemeyi unutmayın. <laughs> Barış izlemeyi unutmayın. Nasıl söylüyorum ama dostum.